Herkese merhaba. Bugünkü video E. Cuniculi hastalığı hakkında olacak. Daha önce diğer kanalımda video çekip sizinle paylaşmıştım. Karaca'nın hastalığı. Karaca'da da bu hastalık var. Ne yazık ki tavşanların %50'sinde bu hastalık var. Bu videoda bu hastalık hakkında biraz bilgi vermeye çalışacağım. Nasıl bulaşıyor? Belirtileri neler? Tedavisi var mı yok? Bunlar hepsini bu videoda size anlatmaya çalışacağım. Umarım uzun bir video olmaz. Mümkün oldukça kısa tutmaya çalışacağım. Ama önemli bilgileri de tabii ki sizinle paylaşmak istiyorum bu videoda. Bu hastalık tavşanlara nasıl bulaşıyor? Eğer ki annelerinde bu hastalık varsa anne rahmindeyken bu hastalığı kapabiliyorlar ne yazık. Ya da doğduktan sonra yine aynı şekilde hastalığı annelerinden kapabiliyorlar bu hastalığı. İdrar yoluyla bulaşan bir hastalık. Söylediğim gibi anne rahmindeyken ya da annesi oraya idrar yapmışsa ve yerse, kuru ot olur, maması olur, bunlardan yerse bu hastalık bulaşabiliyor. Şu ana kadar bildiğimiz bu şekilde hastalık bulaşıyor ve son yapılan araştırmalara göre bu hastalık tavşanlarda başka hayvanlara ve insanlara bulaşabiliyor. Peki kendimizi bu hastalıktan nasıl koruyacağız? Bizim yapmamız gereken tavşanların tuvalet kabını temizlerken ya da tuvaletlerin yaptığı yeri temizlerken eldiven takmak. Eldiven takmıyorsanız bile temizledikten sonra elinizi yıkamanız. Bunu yaptığınız sürece kendinizi bu hastalıktan korumuş olursunuz. Şu ana kadar yapılan araştırmalar bunu gösteriyor. İnsanlara bulaşması için tavşanların tuvaletini yaptığı yeri ya da tuvalet kabını temizledikten sonra elini yıkamayıp bu ellerle gidip yemek yiyenlerde bu hastalık bulundu ne yazık ki. Şimdi bu anlatacağım belirtiler başka hastalıkların da belirtisi de olabilir. Bu hastalığın belirtisi de olabilir. Bunun için test yapılması gerekiyor. Bu hastalık olup olmadığını, ama en büyük belirtisi hiç belirti olmayışı. Ne yazık ki tavşan felci dediğimiz onları görebilirsiniz. Rüzgar gibi başının yan tarafa dönmesi, onu görebilirsiniz. Ya da Barış gibi arka patileri tutmayışı, arka tarafı tutmuyor tavşanların. Bu belirtileri de görebilirsiniz. Barış'ta şu anda olduğu gibi kalp krizi geçirmesi, felç geçirmesi ve tabii ki belirtilerden biri de yine umarım görmek zorunda kalmazsınız. Barış'ın nöbet geçirdiği gibi onları görebilirsiniz. Bunlar hepsi geçici de olabilir, kalıcı da olabilir. Başka göreceğiniz belirtiler tavşanınızın çok fazla su içmesi. Bu da yine onun belirtisi. Tavşanınızda görebileceğiniz belirtilerden biri de GI Stasis. GI stasis, tavşanlar bir şeyler yiyip içmek istemez ve tavşanlar da tuvalete çıkmaz. Bu belirtileri de tavşanınızda görebilirsiniz. Tavşanınızın idrar yolları enfeksiyonu olabilir. Tavşanınız kum dökebilir. Bladder sludge dediğimiz tavşanınızın idrarı böyle çamur gibi görünecek. Bunu görebilirsiniz. Tabii ki bu hastalık tavşanınızın beyninin neresini etkilediği çok önemli. Ona göre tavşanınızda fiziksel bazı problemleri görebilirsiniz. Gözlerinde katarak görebilirsiniz ve tavşanınız olduğundan daha fazla su içtiğini görebilirsiniz. Bu belirtileri görebilirsiniz. Bunları gördüğünüzde lütfen beklemeden size yakın bir veteriner kliniğine ya da bir hayvanlar hastanesine tavşanınızı götürün. Orada birkaç test yapılması gerekecek. Önce bunun nedenini bulmaları gerekecek. Ve tabii ki hangisi olursa olsun fark etmez, tavşanınızın çok halsiz olduğunu fark edersiniz. Tavşanınızın eskiden yaptığı şeyleri yapmadığını fark edersiniz. Bu hastalık ne yazık ki her zaman göreceğimiz belirtileri göstermiyor. Tavşanımızın böbreklerini etkileyebiliyor, akciğerini etkileyebiliyor, kalbini etkileyebiliyor, gözlerini etkileyebiliyor, tavşan felci dediğimiz olabiliyor. Kısacası tavşanımızı yavaş yavaş ve sessizce öldüren bir hastalık bile diyebiliyoruz. Ne yazık ki göreceğimiz belirtiler dışarıda olan belirtileri görebiliriz. Birçok şeyi biz hemen fark etmeyebiliriz. Hatta siz veterinere götürdüğünüzde onlar bile fark etmeyebilir. Ve ne yazık ki normal yapılan bir kan tahlilinde bu hastalık çıkmaz. Özellikle bu hastalık için kan tahlili yapılması gerekiyor. Başka yerler için bilmiyorum ama Amerika'da yaşayanlar için diyorum. Eğer siz de tavşanınız için bu testi yaptıracaksanız tavşanınızın kanı alındıktan sonra Florida'ya gönderiyor. Orada tek bir laboratuvar var. O ancak cevap verebiliyor. Tavşanınızda bu hastalık var mı yok mu? Oraya gönderilecek. Barış için biz bu testi aslında daha önce yaptırmıştık ve kan Florida'ya gönderildi. Artık Florida'da mı yoksa kan alınan hastanede mi Barış'ın kanı bozuldu. Barış'ı üniversiteye götürüp o testi yaptırdım ve sonucu geldi. Ne yazık ki Barış'ta sonuç geldi ve Barış'ta bu hastalık var. Bütün belirtiler bu hastalığı gösterdiği için Barış'ı üniversiteye götürmeden önce de tedavisine başladım. Çünkü Barış'ın kanı bozulduğu için o test yapılmadı. Yapılmadığı için de ben de beklemek istemedim. Çünkü Barış'ın durumu gittikçe ilerliyordu. Bunları gördüğünüz anda size önerim beklemeden bir veteriner kliniğine ya da bir hayvanlar hastanesine tavşanınızı götürmeniz. Çünkü hemen tedavisine başlanması gerekiyor. Bazen tavşanlar hiç etkilenmez, hiçbir şey olmamış gibi davranabilirler. Hayatı boyunca gayet sağlıklı bir tavşan gibi hayatını sürdürebilir. Ne yazık ki bu hastalık hakkında hiç kimsenin fazla bilgisi yok. Araştırmalar devam ediliyor. Ama size şunu diyebilirim. Bu hastalık için size verilecek iki ilaç var ve tavşanınız Barış gibi nöbet geçiriyorsa o zaman nöbet geçirmemesi için de daha önceki videoda göstermiştim. O ilaçtan verilmesi gerekiyor.
Ne yazık ki tavşanlara verilecek ilaçlar çok az ve tavşanınız nöbet geçiriyorsa, başka ülkeleri bilmiyorum ama Amerika'da sadece bu ilaç var. Başka ilaçlar var kediler ve köpeklere verilen ilaçlardan nöbet geçirdiklerinde. O ilacın tavşanlar üstünde nasıl bir etki yaratacağını bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de onları kullanmayacağız Barış'ın üstünde. Sadece emin olduğumuz bu ilaç var, bunu kullanıyoruz. Barış'ın nöbet geçirdiği ilacı sabah ve akşam veriyordum. Barış nöbet geçirmiyordu. Bir hafta boyunca gayet güzel gidiyordu. Hiçbir sorun olmadan. Ama sonra baktım ki Barış yine her gün nöbet geçirmeye başladı. Şimdi Barış'ın nöbet geçirme ilacı 8 saatte bir veriyorum. Ve bu şekilde bir hafta sonra durumu nasıl olacak bilmiyoruz. Çünkü daha önce ilk verdiğimizde de bir hafta boyunca gayet iyi gidiyordu. Nöbet geçirme ilacı günde 2 sefer verebilirsiniz ya da 3 sefer. Tabii ki tavşanınızın durumuna göre değişiyor. Eğer ki günde 3 sefer verecekseniz de 8 saat arayla vermeniz gerekiyor. Daha önce Barış'ta yaptığım gibi günde 2 sefer verecekseniz de sabah ve akşam vermeniz gerekiyor. Tabii ki tavşanınızın nasıl tepki verdiğine bağlı bu ilaca. İlacın faydasını da görebilir, görmeyebilir. O zaman 8 saatte çıkarmanız gerekebilir. Yine de size önerim sizin veterinerinizin söylediği şekilde devam etmeniz ilacınızı. Çünkü onlar tavşanınızı tanıyor, tavşanınızın ne durumda olduğunu biliyor. Ona göre size ilacın dozajını ve ne kadar vermeniz gerektiğini söylerler. Günde 2 sefer ya da 3 sefer onlar size söylerler. Eğer ki sizin tavşanınızda Barış gibi nöbetleri sıklaşırsa size önerim kendi veterinerinize sormanız. Onlar size söylerler. Ya da tavşanınızı tekrar görmek isteyebilirler. Tavşanınızı oraya götürmeniz gerekebilir. İleride bu hastalık hakkında ya da tedavisi hakkında gelişmeler olursa yine sizinle paylaşırım. Şu anda Barış'ın yaşadıklarını hiç kimsenin yaşamasını istemem. Gerçekten çok zor bir durumda ve şu anda bu videoyu çekecek durumda bile değilim. Çünkü Barış'ın durumundan dolayı çok üzgünüm ve elimden hiçbir şey gelmiyor. Ne yazık ki tedavisi için yapılacak her şey şu anda yapılıyor ama pek bir değişiklik yok ve Barış'ın felç geçirmesi tabii ki bu da durumun kötüye gittiğini gösteriyor. Ama bu durumda olan başka bir tavşan varsa ve umarım götürdüğünüz veteriner size yardımcı olur. Umarım sizin tavşanınız daha erken tedaviye başlar. Barış'ın bu tedaviye cevap verip vermeyeceğinden emin değiliz. Çünkü Barış'ta çıkan bu hastalık %88. Gerçekten de çok yüksek. Görmek istemeyeceğimiz, duymak istemeyeceğimiz bir rakam Barış'ta. Kritik olanlardan. Onun için elimizden geleni yapıyoruz. Eğer ki tavşanınızda Barış gibi felç geçiriyorsa, arka tarafı tutmuyorsa sizin birçok konuda yardımcı olmanız gerekecek. Hele özellikle de ilk felç olduktan sonra bir şey yemek istemeyecek, içmek istemeyecek. Sizin ona yardımcı olmanız gerekecek. Onu şırıngayla beslemeniz gerekecek. Ona şırıngayla mama vermeniz gerekecek. İdrarın yapmasına yardımcı olmanız gerekecek. Sizin ona idrarı yaptırmanız gerekecek. Yaparsa bile tam olarak idrar torbasını boşaltmayabilir. İdrar kalabilir. Bu da onda bladder sludge dediğimiz idrarı böyle çamur gibi olmasına neden olacaktır. İdrar yolları enfeksiyonu neden olacaktır. Size önerim Sizin tavşanınıza yardımcı olmanız gerekiyor. İdrar torbasını tamamıyla boşaltması gerekiyor. Tabii ki yine götürdüğünüz veterineriniz karar verecektir. Tedaviye başlayıp başlamamak. Ben kendi adıma konuşuyorum. Ben olsam tedaviye başlatırım, beklemem. Çünkü bekledikçe bu hastalık ilerliyor ve tedaviye başladığınız zaman da zaten tavşanınızı etkilemeyecektir. Çünkü diğer testler yapılacak. Onların sonucu daha erken geliyor. Ama bunun sonucu ne yazık ki bekliyoruz. Bu hastalık gerçekten çok ciddi bir hastalık ve ne yazık ki tavşanların %50'sinde bu hastalık var. Bu hastalığın belirtileri görüldüğü zaman test yapılıyor ne yazık ki. Bekleniyor. Çünkü siz ondan önce tedaviye başlasanız da hiçbir faydası olmayabilir. Tedavisi 30 günlük bir tedavi bu. Tedavisine başlıyorsunuz tavşanınızı. Siz tedaviye başladınız, o sürede hiçbir şey yok ve birkaç ay sonra ya da bir yıl sonra o hastalık ortaya çıkabiliyor. Yine tavşanınızı etkileyebiliyor. Size önerim gözünüz tavşanınızın üstünde olsun. Eğer ki başka bir tavşanla yaşıyorsa, bu benim şahsi görüşüm. Test sonucu pozitif çıkıyorsa benim önerim diğer tavşanlara da tedavisine başlamanız. Çünkü diğerlerine de büyük bir ihtimalle geçmiştir o hastalık ve diğerlerinin de etkilenmemesi için 30 günlük bir tedavisine başlanması gerekiyor. Ben şu anda diğerleri de tedaviye başladım. Barış'ın kan tahlilleri sonucu elime geçtikten sonra da diğerlerinin de tedavisine başladım. Ne olur ne olmaz. Ne yazık ki Barış'ın durumu çok kötü ve Barış dediğim gibi arka tarafı tutmuyor. Artık Barış felç oldu. Bu felç geçici de olabilir, kalıcı da olabilir, bilmiyorum. Barış'ın test sonuçları dün geldi ve ben bugün de hepsinin tedavisine başladım. Şimdi bütün tavşanlarım tedavi görüyor bu hastalık için. Bu videoyu paylaştığımda bir hafta falan sonra olacak bir video. Ama şimdiden bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Umarım bir hafta sonra Barış daha iyi olur. Eğer ki bu hastalık tavşanınızda varsa tavşanınızın kullanabileceği iki ilaç var. Artık veterineriniz tarafından hangisi verilirse fark etmez, iki tane ilaç var bu hastalık için. Bunun yanında ağrı kesici verilecektir, antibiyotik verilecektir ve tavşanınız Barış gibi nöbet geçiriyorsa nöbet geçirmemesi için de ilaç verilecektir. Daha önceki videomda da nöbet için verilen ilaç, onun da ismini yazılı olarak sizinle paylaşmıştım. Bunlar da yine ismini aynı şekilde yazılı olarak sizinle paylaşacağım. Bu hastalık için verilen ilaç birisi şurup şeklinde, birisi de jel şeklinde verilecek tavşanınıza. Bir veterinerinizle konuşursanız o tavşanınız için hangisi uygunsa onu verecektir. Ama bu ilaçlardan birisi verilecektir tavşanınız için ve lütfen sadece bu ilaç için değil, bütün ilaçlar için tavşanınıza ilaç veriyorsanız her gün aynı saatte ilaç vermeye çalışın. Saatini geçirmeyin. Bu çok önemli. Özellikle de bu ilaç için lütfen saatini geçirmeyin. Bu ilaç için saati çok önemli. Bir gün bile aktarırsanız ilacını ya da geç verirseniz yine tavşanınız etkilenebilir. Lütfen bunlara dikkat edin. Biliyorum kısa bir süre değil çünkü 30 gün boyunca tavşanınıza ilaç vermeniz gerekiyor. Günde bir sefer ve veriyorsanız da tavşanınızın tedavisine başlandıktan sonra 2 hafta sonra yine tavşanınızın kan tahlilleri yapılması gerekecek. Kan değerlerine bakılması gerekecek. Ne yazık ki bu kararı ne ben ne de siz verebilirsiniz. Sizin veterineriniz tarafından bu karar verilmesi gerekiyor.
Çünkü tavşanınızı gören o, tavşanınızın ne durumda olduğunu bilen o. Bir dahaki video felçli tavşanların bakımı hakkında olacak. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.